Saçlarımdan artık sıkıldım.
Neden sıkıldınız?
Bu yazın başında çok az bir ışıltı yapmıştık. Güzeldi ama ara geçişler bir 2-3 hafta sonra kızıllı kahveli başladı. Sonrasında ara bölmeleri daha koyu boyadılar.
Benim çok güzel kumral renk çünkü.
Evet. Sonra o da tekrar aktı. Böyle 2-3 haftada bir akmaya başladı o ara geçişler. Sonra kuaför dedi ki biraz da o zaman dibe doğru gidelim, açalım, düzeltelim. Sonra da zaten bu hale geldi ve dedim ki ben oturup ağlayayım. Saçlarımı salamıyorum, topluyorum sürekli.
Ağlamayın. Şimdi bunu böyle paketlediğimiz zaman ne oluyor? Böyle çizgiler oluşuyor. O çizgileri kendi renginde boyuyoruz. Yıkandıkça atıyor. Ana renginizi atmıyor. Renkler renge girdiği için kızıllaşıyor. Yaptıkça yaptıkça üst üste geliyor. Böyle incelip kopuyor.
Önler işte diğerleriyle aynıydı.
Bunu ben yapmışım. Önler daha çabuk gidiyor bebek saçlar olduğu için. Böyle devam etmek isterseniz yaparım.
Etmeyeceğim. Etmeyeceğim, söz veriyorum.
Doğru yolu bulmuşum.
Herkesin <laughs> kendi rengine dönmek için doğallaştıralım diyorum.
Bravo. Şimdi ne yapacağız? Doğru olan ne biliyor musun? Boyamadan kese kese yok edip gitmek. Bunu da azaltabilirim. Basic herkesin işi.
Sarı görmek istemiyorum aslında.
O zaman buraya dokunmayacağım. Bundan sonrasında bu renge boyayacağım. Kendi renge model çıkmış olacak.
Bir de bu kesimde de böyle uçları hep bir inceltiyorlar. Dönüyor, ediyor, sinir doğal haliyle.
Ben uzun yapmayı düşünmüyorum. Şöyle şuradan kesip daha dolu dolu.
Yok, o kadar değil. Ensemin çok açılmasını istemiyorum. Şöyle şuralarda falan olsun.
Bakın şuraya iz sürüyorsun kendine. Şuradan sürüyorsun, tamam mı? Harika bunlar.
Gayet güzel.
Ben koysam çok yakıştı.
Evet evet. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Sonra nerede bakarız.
Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
Bir sarışın daha yok oldu.
Evet, sayenizde. <laughs> İyi ki sizi tanıdım.
Çok güzel.
Hep videolarda görüyordum.
Gitti.
Gerçekten çok tanışmak istiyordum. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Emeklerinize sağlık.
Sağ ol. Uygulama var mıydı size?
Evet var. 870 puanım var şu an.
1000 puan da benden o zaman.
Wow, süper.
Hatta onu 2000'e tamamlayalım.
<laughs> Süper, süper. <laughs>
Teşekkür ederim.